Arkadaşlar merhaba. Bugün FM Kristal Radyo ile alakalı bir video çekeceğim. Şu an görmüş olduğunuz şema en iyi performans aldığım bir şema. Birçok denemeler yaptım. Bu özellikle bobinlerle alakalı oldu. Şurada kullanmış olduğum bobinler var. Bu bobin 2.25 mm kalınlığında 4 turdan oluşuyor. En son işte 2 turluk bir kuplaj bobini var. Bu antenden geliyor. Bunu şasesi olarak, şu ucu şasesi olarak belirliyorum. Bununla güzel performans yakaladım. Aynı şekilde bununla da burada yine şu şekilde bağladım. Şaseye gelen ucu buradan aldım. Bu da yine güzel performans verdi. Bu ise 2 AA pil üzerine sarılmış bir bobin formatı. Bunun endüktansı biraz daha farklı. Ama bunun performansını beğenmedim. Yani güç olarak yüksek ama bir seçiciliği pek iyi değil. Ayrıyetten çok parazit sinyal de alıyor. Bulunduğum konumla da alakalı olabilir bu. Sinyal seviyesi olarak yüksek ama ses kalitesinde bozukluklara neden olan bir bobin formatı. Yani bunu da deneyebilirsiniz. Belki sizin konumunuzda daha iyi iş görebilir. Bu form çalışıyor. Bu 2 milimlik. Bu 2 milimden biraz daha büyük bobin formatı. Yanında da işte 1 milimlik kuplaj bobini var. Ben ise en iyi performansı şöyle göstereyim. Paralel iki tane 1 milimlik emaye kaplı bobinle oluşturdum. Formdan aldım. Bu biraz daha fazla kanal yakalamama neden oluyor bu form. Bu şekilde bir sarım yaparak kullanabilirsiniz. Ayrıyeten burada görmüş olduğunuz bobinler var. Bunlar 30 mikrohenry'lik bobinler. Sesi filtre etmek amacıyla kullanıyorum bunları. Yani daha temiz bir ses elde etmek amacıyla. Siz kullanmayabilirsiniz de ama biraz daha parazitli olur sesi. Orta dalga kristal radyoya göre biraz daha ses kalitesi parazitli oluyor. FM Kristal Radyo'da.
Şimdi burada kullandığım diyotlar var. Bu en başta şuradan başlarsak Rus askeri diyotu D18. Bu gayet güzel, seçiciliği de iyi bu diyotun. Ondan sonra sıralamada şöyle 1N60 germanyum diyot. Bu da güzel ama bunun seçiciliği pek iyi değil. Bu da OA85 diyot. Bu da fena değil ama yani ses az. Gittikçe sesi azalıyor. Bu 1N34 AG diyot germanyum. Bunun normalde ses çıkışı düşük. Seçicilik olarak çok iyi. Bayağı iyi bir şey yakalama imkanı var ama ses düşük olduğu için bir amplifikatör olmadan duymanıza imkan yok. Şu diyotlarla ben kulaklıkla da dinleme yapabiliyorum ama bu diyot kulaklığa yeterli güç vermiyor. Bu 1N60 silisyum diyotumuz. Bu biraz daha farklı bir işlem gerektiriyor. Bunu da çalıştırabildik. Bu da 1N34 silisyum diyotumuz. Bu da yine aynı 1N60 ile kondansatörün üzerinde ayarlama yapmamız gerekiyor. Yani bunları kullanıp bunlara geçerseniz kondansatörün küçük yardımcı ayar yerinden ayarlamanız gerekiyor. Bu da uydu LNB'lerinde bulunan mikser diyotu. Bu tek bir kılıf içerisinde iki diyottan oluşuyor. Ben bunun sadece bir tarafını kullanıyorum. Bu diyotun ses seviyesi yüksek ama yani seçiciliği pek iyi değil. Ama yani elinizde böyle bir diyotlar yoksa bu da kullanılabilir bir diyot. Gerçi piyasada yeterince 1N60 diyot var. 1N60 diyot ses olaraktan yüksek, kulaklıkla duyulabilir seviyede ama seçicilik kötü. Birçok kanalı yani şu diyotlarla dinleyebildiğiniz birçok kanalı bunda dinleyemezsiniz. Bu da aynı şekilde. Ama yani denemek isteyenler için elinde hazırda varsa bununla da yapabilirler denemelerini. Şu anda ben mikser diyotu olan 1SS99 diyotunu kullanıyorum. Bu görüntü mikser diyotu. İki tane bağladım şu anda üzerinde. Bu bayağı bir yüksek performans veriyor. Şu anda 1 metrelik çubuk anten bağlı. Üzerindeki akım seviyesi bu şekilde. Şimdi mesela diyotlarımızı değiştirelim. Bu şekilde diyotumuzu söktük. D18 Rus askeri diyot. Evet. Şöyle bir takalım.
Yani bariz bir ampermetrede zaten görüyorsunuz farkı. Ama kulaklıkla yani bu diyottan da ses alınabiliyor. Seçiciliği gayet güzel. Burada alabileceğiniz yani en güçlü sinyalleri duyabiliyorsunuz. Şimdi bunu da değiştirelim. 1N60 diyotumuzu takalım. Ya, bulunması biraz zor bir diyot. Orta dalga kristal radyolarda baya güzel performans veriyor. Gerçi yine her kristal radyoya uymuyor, pek uyum sağlamıyor ama yani bu D18 birçok tank devresine uyum sağlayan bir diyot. OA85 diyotu deneyelim. Devresi bu şekilde. Bu bir tık daha düşük performans veriyor. Yani şu anda en yüksek sinyal seviyesinde olan Akra FM bile biraz zor duyuluyor. İyi yakalama konusunda biraz daha zayıf bir diyot. Ama kullanılabilir mi? Deneme amaçlı kullanabilirsiniz tabi. Elinde olanlar. Bu 1N34 AG diyotumuz. Germanyum.
Eski bir diyot. Bunun seçiciliği gayet güzel ama ses çıkışı zayıf bir diyot. Kulaklıkla duymada zorlanma ihtimaliniz yüksek. Piyasada bulunmuyor. Eski radyolardan bulabilirsiniz. Yeşil bantlı bir diyot. Gürültüsü de az diğer diyotlara göre. Şimdi bu da LNB'lerde bulunan mikser diyotu. Kodunu şu anda hatırlamıyorum ama videonun altına açıklamalar kısmına yazarım. Yani seviye olarak yüksek. Ama seçicilik yok tabi bunda. Mesela parazit varsa böyle şu şekilde de çevirebilirsiniz kullanırken.
Alanında aslında şimdi bir de belki bugün açıklanır, belki teknoloji şirketiyle de işbirliği.
Şu anda 1 metre antenden alıyor bunu sadece. Topraklama olayı yok. Şimdi gelelim bizim piyasada bulunan 1N60 diyotlarımıza. Bu normalde bu şekilde taktığımızda bu diyotla sinyal alamıyoruz. Daha doğrusu bütün frekans kadranı kayık halde geliyor. Yani diğer diyotları söküp taktığımızda burada bir sinyal duyma imkanımız yok. Sinyal almak için burada şu yardımcı trimlerden ayar yapmamız gerekiyor.
Türkiye'nin çok güzel yerlerinin isimleri aslında verilmiş.
Cari açığı olduğunu
Evet, şu anda çok iyi bir seçenek değil ama hani deneme yapmak isteyenler için piyasada bulunan diyotlardan yüksek çıkış yapan vericilerle gayet
Otomobiller de üretebilir.
güzel çalışıyor.
Senin söylediğin gibi 4-5 markası olan ülkeler var. 100 yılı aşmış marka.
Bu da 1N34 Schottky diyot. Bu da yine 1N60 gibi arkadan ayarı yapmanız gerekiyor.
Söylediği gibi yani otomobilinize gelecek. Makinelerin kullanımı bu otomobille birlikte
Diğer germanyum diyotları söktükten sonra bunları takarsanız sinyal alamıyorsunuz hiçbir şekilde.
Suriye'de yapılan ticaret hareketli bölgede gelecek saldırılara karşı savunmasız
Biz yine en yüksek performans veren diyodu takalım. Ters taktık.
Yani bayağı bir akım farkı var. Bu diyotla kulaklıkla bayağı yüksek ses alabiliyorsunuz. Diğerleriyle biraz sıkıntılı. Empedans trafonuz olması gerekiyor. Empedans trafonuz yoksa harici bir amplifikatörle bağlantı yapmanız gerekiyor.
Recep ayındaydı.
Şimdi burada
Saldırılara hazırlık için
normalde bu filtreleri de kullanmayabilirsiniz şu kısmı. Direkt diyot ve çıkıştaki filtre kondansatörünü kullanırsanız da çalıştırır.
küçük bir Kureyş
Ama çevresel parazit sinyalleri almanız daha yüksek olur. Yani bu bazen radyo yayınlarını falan da baskılayabiliyor.
Peygamber Efendimiz onlardan
Şimdi 4 tur ana bobinimiz var. Ona paralel 5-25 pikofarad arası ayarlı kondansatörümüz var. 2 turda kuplaj bobinimiz var. Bu direkt antenden gelip 2 tur dönüp burada şaseye bağlanıp şaseden sinyali veriyoruz. Aynı anda bu 25 milim, yaklaşık 25 milim çapında, yani rastgele bir turda sarabilirsiniz ama yani ortalama 25 milimetre civarında olması gerekiyor ki bu diğer bobine kuplaj da yapıyor aynı şekilde. Bu sayede hem parazit sinyallerinden de bu bobini kurtarmış oluyor.
Dediğim gibi yani bunu iki tane 1 milimlik bobinler sararsanız daha performanslı oluyor. Tek 1 milim bobinle de sararsınız ama ses çıkışı kulaklık için yetersiz oluyor. Yani bir harici ses amplifikatörüne kesinlikle bağlamanız gerekli o zaman. Ama seçicilik ve daha iyi sinyal alabilme açısından iki tane paralel bobin daha iyi.
Ve size haram ayda savaşmanız için
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bunun üzerine seferden dönenler
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yahudiler bu peygamberi